Bakalım. Her yeşil, her yeşil kapışlar.
I'll show these stupid birds.
Bak. Atma. Kuşlar atıyor. Atma. Atma. Taşıyor, taşıyor. Kuşlara değdi ya. Ya kötü adam ya bu. Şurada. Aa, köpeği de attı. Ha? Topu düştü mahallesine arkadaşlar. Çocukların topu düştü.
Can I have my ball back?
İyi misin?
Here you go.
Amca.
<laughs>
Ben sizin topunuzu vermem. <laughs> Topunuzu verir misin amca? Ha.
Aha! Idea!
Biziz galiba. Aklımda bir şey var diyor.
Waits.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne oynuyoruz?
Korkunç sevgilisinin evindeyiz. Kötü amcanın evindeyiz.
Evet. Buradaki gördüğünüz sanırım biziz.
Evet. Başlayalım mı? Hadi oraya geçelim.
One of these days, the world will be free of these stupid kids.
Tavuk pişiriyor.
Şimdi arkadaşlar kötü adamın
Bakıyorum.
Ah, my pretties.
evinin önündeyiz. Eve girmemiz lazım. O ne yapıyor orada?
Suluyor bahçeyi. Nerede o?
Onu arıyorlar. Mangalı buradaymış arkadaşlar.
Ne yapıyor?
Tavuk, az önce tavuk koydu ya buraya.
Dışarı çıkıyor.
Aha.
Ne diyor?
Ne diyor mu? Aç. Aha, bomba. Oha, onu oraya koysak patlar arkadaşlar.
Koyunu.
Koyalım mı mangala?
Le.
Ama siz hayatta böyle şey yapmayın ha, tamam mı?
Evet. Tek biz oyunda böyle yapıyoruz.
Koy. Evet, oyunda olur. Koy mangala gelebilir. Koy mangala. Neyi bas?
Koyuyor.
Neyi bas?
Ne bassa?
Ne oldu?
Bassa.
I need to stay strong in order to...
Koşuyor antrenmanda.
Geliyorlar.
Geliyor mu?
Bak geliyor.
Geliyor mu? Gelmesin, gelmesin. Aha. Ha, şimdi koy. Evet.
Why isn't the light on yet?
Neyi bas? Aha, kömürün altına koyduk arkadaşlar.
Şimdi oraya gir.
Şimdi koşalım, bence koşalım.
Zıplayalım mı? Zıpla.
Aha, geliyor.
Stupid kids, huh?
Aha.
I thought I...
Ben mangalımı çok seviyorum.
Gel.
Bekle bakalım, bekle, acele etme. Oho! <laughs> Düştü. Oo, kötü adam sana böyle lazım. Yeşil adam kötü adam. Aha, kuşlar az önce kuşlar vurmuştu ya arkadaşlar. Bu da ona kapak olsun. Evet. Aha, geliyor. Oha, gorile bak. Bu evinde maymun tutuyor ya bu. Deli ya bu. Oha ya, kötü adam ya bu. Gördün mü? Nasıl vurdu gorili?
Oha. Şimdi ne yapmalı? Gitmem.
Ne diyor?
Aç kapıyı aç.
Açamıyorum, kilitli ya.
Aa, kilit.
Peace.
Ha, mağazaya bas bas diyor.
Ne diyor?
Bunu alalım mı mağazadan?
Bastım. Oo. Bu ben bunu biliyorum.
Hadi alalım. Evet.
Bu o kilidi açmak için.
Evet. Açalım o zaman kilidi.
Little
Oh.
Açtık.
Zıplayalım mı? Zıp zıp zıp.
Zıplama buldun mu yine? Arkadaşlar ben yine zıplamayı bulduysa biz zor.
Zıp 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 zıp. Eve girelim mi?
works harder than
Hı?
Eve.
O gorile gidelim.
Buraya.
Evet, gorile ne yapıyor? Can gorildim can. Adam kötü.
Alanı mı?
Çok kötü. Bunun boynunu açmamız lazım. Bak zincir vurmuş arkadaşlar. Gördünüz mü?
L'ye basalım hemen.
Bunu al, anahtar buradaymış. Al, al L'yi, anahtar al, al, aldın mı?
Anahtar.
Hadi açalım.
Kilidi aç.
Aç, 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 aç goril şimdi ona bak neler yapacak. Aç, açtın mı?
Açtım ya.
Açtım, o zaman kaçalım şimdi. <laughs> Kötü adam. Senin evinde zaten bir var bir yok. Evine bak, kayboluyor. Bu nasıl ev ya?
<laughs> Evet ya.
Lan her şey kayboldu. Biz çıkalım.
Kayboldu.
Aha bakalım.
Yine mi denemedeydik?
Yok. Deneme değil. Aa geliyordu gorili dövmeye. Bu sefer gorili dövdü. Güzel. Elbisesini yırttı. <laughs>
<laughs>
Oo güzel. Güzel. Beğendim gorili.
Çok komik.
Beğendim. Çok komik.
Bence pembe.
Pembe ne çıktı? Yıldız çıktı.
Yıldız.
Başka ne açabiliriz? Mavi o.
Oo!
Anahtar açma çıktı. Güzel.
Tıkı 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 tıkı.
Güzel. Sonra next diyelim. Aa, yanlış yer. Aha.
Koş.
Dikkatli bak, dikkatli. Dur. Oo, bak yine kuşlar vuruyor bu. Çok kötü adam ya.
Gelmedi ama.
Değil mi? Kaçtılar mı?
Hı hı.
Oo, uzandı burada. Şimdi onu biz keseriz. Senin aklın gelir başına. Kötü adam. Biz yıldıza bekle. Al yıldızı.
Al.
Evet, yıldızı aldık. Teşekkürler.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Tamam. Al bunu. Aldın mı?
days, the
Aldım. Şeker.
Şeker mi?
Bak.
Evet. Şimdi, tamam. Dök bakalım. Şekeri dök. Oo. Dök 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 dök.
Döktüm zaten.
Şimdi kaçalım bence.
In order to crush those
Şimdi çok bir de sos alalım, sos yapalım.
Bas, bas bir daha.
Oraya git.
Bir daha bas. Aa, şeyin altına koyduk.
Bir de onu al. Oraya git. O ses burada.
Bu sos değil. Bu enerji galiba bizim için. Biz içtik. Oh. Oh ya.
Hayır, onu dök.
Gördük onu içtik bile. Bak yok burada. İçtik onu. Hadi geliyor. Ortaya çıkıyor. Geliyor. Kötü adam geliyor. Kötü adam. Kaçalım mı buradan? Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıda kalmayalım kız. Aha. Ne oldu? Buradan şeker vardı ya şeyin altında. Yastığına o şey koyduk ya.
Aa, bu benim haritam.
Karıncalar geliyor.
Du du du. Du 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 di di du du du. Du du di di du du du.
Karıncalar bak onu at diye.
Du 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 du.
Karıncalar taşıyor onu. Delirdi ya kızı.
Di di da da du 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 du.
Hoppa.
Hı hı. Oldu.
Oldu mu?
Canım oldu.
<laughs>
Oldu canım oldu.
Oldu.
Aa, ne oldu?
Güzel. Bu da güzel bölümdü. Geçelim sıradaki bölüme.
Çıkıp tıkıp ta. Çık çık çık.
Aha ne yapıyor bu?
Trene girdim.
Evin içinde trene binmiş ya bu. Bunun evine bak.
stupid.
Treni varmış, Misti'nin gibi değil bu.
Aa, bunun evi büyükmüş galiba.
Evet, Misti gibi değil bunun evi.
I should get more toys to crush.
Evet, bunun evi başka.
Bu yürümüyor.
Nasıl yürümüyor ya?
Bu bununla gidiyor.
Ha, evin içinde mi? Ha, şimdi biz onu dağıtırız. Ne alalım, hangi geçelim?
Onu kırarız.
Bence disco yapalım. Disco, disco. Five star.
Evet, disco yaparız.
Yapalım mı?
Peki su, ilaç.
Bu mu? Bu kötü hapşıracak burada. Burada gülecek, burada dans edecek. Ben dans edeceğim.
Bence de.
Tamam, basalım o zaman. Aha, attı. Kafasına attı. Aha.
Peki çok mu daha? Şunun ağzına bak.
Bak bak dans ediyor burada. Bak buna buna buna.
<laughs>
<laughs> Lan sen ne yapıyorsun ya? Sen dans değilsin ya lan.
Böyle.
Ona ya dans edecek.
Ben sırası diye.
Those little brutes
Neydi o? Şimdi neye gideceğiz ya? Hiç bilmiyoruz
Dışarıda.
stand no chance against someone like
ya. Neye gideceğiz ya? Ha bunu al. Bunu al, al bunu. Oo bence gidelim o tren. O orada. Evin içinde kız.
Açalım mı? Ding dong'a basalım mı?
Yok, basmayalım.
Basalım.
Basmayalım. Gündemi çalışıyor mu? Çalışmıyor kız bunun. Gündemi çalışıyor mu? Bas bakayım. Çalışmıyor bunun gündemi.
Kapıyı kapattım.
Kapatayım mı? Bence aç kapıyı bakalım nerede? Aç kapıyı.
Bitirmiş.
Gitmiş mi? O zaman yukarı çıkalım. Treni gördüm ben.
This brings me so much peace.
Treni burada tamam mı? Kalk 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 kalk. Bir kere zıpla zıpla. Zıpla şimdi zıpla zıpla.
Hazırlayayım mı?
Evet zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla. Ha, güzel dur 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 dur.
Ah, my pretties.
Ben bununla bir şey yapabiliyor muyum treni?
Duramıyorum.
Aa, o zaman geliyor mu?
O yukarıda, yukarıda.
Geliyor mu?
Orada, aşağıda.
Gelmesin şöyle. Ha, bunu ne yapmalıyız ya?
This brings me so much peace.
Tren yol. Bunu alalım.
Bakın pencereden.
Aa, aşağıdaymış ya lan, orada aşağıda uzanıyor. Buna bak.
Hani?
Uzandı kalktı geliyor.
Oraya bak.
Ha, burada yok.
Yok.
I could whack away at
Zıplayan mı orada?
Ha, biz bunu bulmalıyız. Bak clay bulmalıyız.
this neighborhood.
Şey bulmalıyız. Görüyor musun bunu?
Ha, yapıştırıcı.
Yapıştırıcı bulmamız lazım. Evet. Nerede olabiliyor yapıştırıcı?
Yok ya.
Bunu al. Bu ne?
Bıçak mı?
Yok bu şey anahtarcı. Burayı aç.
I'll give you the count of 10 to get your no-good keister out of my property.
Kapalı kapıları onunla açıyoruz galiba. Burada clay yapıştırıcı bulabiliriz. Burada çok şey varmış.
Evet, tamam. Şuradaki kutuya bakalım.
Ama bu neymiş? Yapıştırıcı var mı?
I need to stay strong in order to crush those little
Hayır değil.
Anahtar al.
pests.
Şey bakalım aç, aç tamam aç kapıyı aç aç. Var mı burada şey? Yok.
Hayır.
Aç burayı da. Burayı da aç. Burayı aç. Aç ne kadar gelmemiş. Aç.
Ona bak.
Why isn't the news on yet?
Yıldızı alalım. Bas al. Kapıyı aç.
Yok.
Ya nerede bu? Nerede bu? Nerede bu?
Oradaki dolaplara bakmayı unuttum.
Aa buldum.
One of these days, the world will be free of these
Bu arabası güzelmiş ya. Aa, kırmızı bir de.
Oh.
stupid kids.
O, ama ne bulduk burada? Bunu al. Burada ne bulduk? Yapıştırıcı bulduk.
Yapıştırıcı, yapıştırıcı.
Bulduk. Biz geliyoruz şimdi.
Gidiyoruz seni yapıştırmaya.
Evet. Bir daha trene bindiğinde yapışıp kalacaksın. Değil mi?
Oradan çıkamayacaksın.
Değil mi arkadaşlar?
Evet. Lololo, lololo, cuku tuku tuku.
Tamam sakin ol.
Lololo, lololo.
Duymasın bizi, sakin ol. Duymasın.
<laughs> Nerede o?
Duymasın bizi. Sakin ol.
Dışarıda.
Duymasın.
Dışarıda.
Dışarıda mı? Tamam. Nerede? Ha, tren neredeydi?
Dışarıda.
Tren yukarıdaydı.
Hı hı. O yukarıda ama. Ben orada.
Tamam, o zaman gidiyoruz treni bulalım.
Bunun ne kadar güzel evleri var.
Bunun evine harbiden hiç bakmadık ha. Ama bu yapıştıralım, bu bölümü geçelim. Bas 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 dök oraya.
I'll give you the count of 10 to get your no-good keister out of my property.
Oh dök dök. Burada oturuyor, anladın mı? Poposunu buraya koyuyor. Şimdi neler olacağını tahmin edin siz arkadaşlar.
Evet, siz tahmin edin.
Buradan çıkalım mı? Aç kapıyı bak. Zıpla.
Wait till I get my hands on you, boy.
Zıpla. Ama o dışarıda.
Koş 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 koş. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Nerede o? Arkada kaldı. Evi kayboldu. Bu nasıl bir oyun ya? Evi kayboluyor ya.
Evet ya, evi kayboluyor.
Böyle şey mi yok?
<laughs> Evet ya, Mister'ın evi hiç kaybolmuyor.
Tamam şimdi gideceğiz. Evet bu oyun biraz bozuk galiba arkadaşlar.
Evet bu.
Ama geldi ev geldi.
Dur geliyor.
Nerede ya? Bu sağda solda yakalamaz.
Dışarıda.
Dışarıda mı? Yakalamasın lan bizi. Git evine.
Dışarıda.
Eve git. Eve git. Aha bak garajdan girdi galiba. Buradan bakalım. Tamam neyi bas neyi bas. Neyi bas.
Ne?
Ne.
Ne?
Evet toplanalım. Aha.
Arkadaşlar.
Geliyor, geliyor.
Kork, kork, kork. Tamam tamam, korkma korkma. Gelemez, yakalayamaz bizi. Yakalayamazsın, yakalayamazsın. Kafasını atarım, yakalayamazsın ha. Sen aklını başından alayım ha. Aklını başından alayım. Gel buraya, gel buraya.
Kapıya basın.
Gel. Kapıya basamadım. Gel buraya, kaçma. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika.
Gelebileceği Bak şimdi kayboldu o da. O da kayboldu.
Evet.
Bak şuna bak. Şuna bakın arkadaşlar. Bu oyuna bakın. Bu oyuna bakın. Bu oyuna. Hadi gitti bak. Vallahi gitti. Al L tuşunu alalım.
Ne işte?
Oraya bas.
Hı?
Oraya gel.
Tamam.
Bizi bak görsün de. Çok heyecanlandım. Kapıya sıkıştıralım.
Evet, biraz çok heyecanlandın kız. Ben kendim bile korktum ne yapıyoruz diye. Aa
Dur. Çok çekici alıyor.
Aha bak bindi, bindi. Bindi. Ha ha ha. Haberin yok şimdi başına ne gelecek. Aha. Olmadı. Hem yapıştırmalıydık hem de şey yapmalıydık. Tren yolunu bozmalıydık.
Arkadaşlar bugün bu oyunda oynadık ama ilk önce bir dinlenelim. Çünkü çok yoruldum.
Evet.
Bunlar böyle dursun. Siz de sizin kameranızı da böyle kapatalım. Sonraki videoda şimdi video kırmızı top oynayacağız. Ondan da görüşürüz. Onun için de görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ziline de basmayı unutmayın.
Basın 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 basın. Bay bay arkadaşlar.